Filiz'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlere karnabaharı sevdirecek harika bir tarif hazırladım. Burada büyük bir karnabahar kullandım ben. Sizlere küçük karnabahar ölçüsü tarifi vereceğim. Bir tane küçük karnabahar kullanalım bütün olarak. Ben bu gördüğünüzün yarısını kullanacağım. Çiçek çiçek öncesinde ayırıyorum. Daha sonra ikinci işlemde daha da parçalayacağız. Bakın bu şekilde hafif saplarını alalım. Onları da daha sonra haşlayarak ekşileyelim. Çok lezzetli oluyor. Bir gün onun tarifini de sizlere veririm. Şöyle bakın, gördüğünüz şekilde minik minik ayırıyorum arkadaşlar. Çünkü çok kısa sürede pişen bir tarif olduğu için püre haline getirmeyeceğim için bu şekilde hazırlıyorum. Bu şekilde daha lezzetli oldu. Tavsiye ederim. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Bu şekilde karnabaharları hazırladım. Bakın ne kadar güzel gözüküyor değil mi? Şöyle minik minik tencereye alıyorum. Ve üzerine geçinceye kadar su ilavesi yapıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. İyice kaynatacağım, iyice pişireceğim. Çünkü ikinci işlemde biraz önce bahsettiğim gibi çok çabuk ve hızlı pişiyor. Biraz da tuz ekleyeceğim. Tuzla birlikte kaynadığı için lezzeti daha da belirgin oluyor arkadaşlar. Mutlaka tuzla kaynatalım. Patates haşlamasında da aynı bu yöntemi yapalım. Kapağını kapatıyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Şöyle kontrol edelim. Gayet güzel bir şekilde yumuşadı ve haşlandı. Tabii ki eritmiyoruz. Şimdi de göstereceğim sizlere, bakın. Bu şekilde elinize aldığınızda yumuşaması yeterlidir. Püre haline de getirmeyeceğim. Biraz sonra da göreceksiniz. Sosunu hazırlıyorum. 3 yemek kaşığı dolusu yoğurt ilave ediyorum. Ben süzme yoğurt kullandım. Bir tane yumurta, 1 çay kaşığı tuz ekledim. Yarım çay kaşığı karabiber ekledim ve 1 su bardağı un ilave ediyorum. Daha sonra üzerine Gördüğünüz şekilde maden suyu ekliyorum. Yarım pakette kabartma tozu ekledim. Unutmadan da belirteyim. Maden suyu piştiğinde çıtır çıtır oluyor arkadaşlar. Dışı inanın çok güzel bir kıtırtılı oluyor. Sade sodayı da hepsini birlikte eklemiyorum. Azar azar ilave ederek çırpıyorum. Kıvamını o şekilde ayarlıyorum arkadaşlar. Sizler de öyle yapın. Evet, iyice pürüzsüz oluncaya kadar çırptım. Artık kıvamı bu şekilde. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Karnabaharları süzdüm, iyice soğuttum. Mutlaka soğuk olarak sosun içerisine ekleyin. İyice iki kaşık yardımıyla iyice karıştıralım. Evet, bu kadar kolay arkadaşlar ama efsane bir tat çıkıyor ortaya. Mutlaka deneyin diyorum. Isınmış yağın içerisine birer kaşık alıyorum. Şöyle hafif yaydırıyorum. Çok aşırı değil. Şöyle düzeltiyorum. Yapıp deneyeceklere de ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde birer kepçe alarak orta ateşte pişirelim. Yüksek ateşte kesinlikle pişirmeyin. Orta ateşte her iki yüzeyi de kıtır kıtır oluncaya kadar pişirin. Tabii ki bu tercih meselesi. Çok kızarmış sevmeyenler de vardır. Hafif de kızartabilirsiniz. Çünkü karnabaharlar pişkin arkadaşlar. Evet, bu şekilde pişirdim ve iki çatalla şöyle öncesinde çeviriyorum. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Evet, bakın nasıl güzel kıvamlı, harika bir karnabahar mücver şeklinde oldu arkadaşlar bu. Diğer karnabahar tariflerim de sayfamda var. Büyük büyük bu şekilde sosa batırarak kızartmış olduğum farklı karnabahar çeşidi tariflerim de var. Binlerce kişi tarafından denendi ve çok beğenildi. Şöyle hemen alıyorum. Bakın arkadaşlar, o kadar lezzetli oldu ki 3 tava çıktı.
Sizler evdeki kişi sayısına göre bu miktarları arttırabilir, azaltabilirsiniz. Eğer kalabalık bir aileyseniz, davet sofralarında yapacaksanız bu size az gelecektir. Büyük bir karnabaharla deneyin lütfen. Evet, son tencereyi de bu şekilde aldım. Aşırı yağ çekmiyor. Ben havlu kağıdın üzerine de alarak fazla yağını süzdürdüm. Yağsız pişmez arkadaşlar. Tavada yağsız kesinlikle pişmez. Fırında bu şekilde hiç denemedim. Ama bir gün fırında da yaparız sizlerle birlikte. Sayfamda takipçilerim bu şekilde kızarmış tarifleri daha çok seviyor. Yorumlardan o şekilde anlıyorum. Artık sunuma geçiyorum. Bakar mısınız? Nasıl güzel kızardı, nasıl iştah açıcı. İnanın biz yemelere doyamadık. Eşimle birlikte inanın bitirdik. Şöyle yoğurt sos yaptım. Süzme yoğurt, kuru nane var içerisinde. 2 diş de sarımsak var. Bu lezzetten kesinlikle mahrum kalmayın lütfen. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.